Yaş aldıkça sürekli yapamadıklarımıza odaklanıyoruz. Sanki, hani, büyük bir pişmanlık gibi yani. Ama hâlbuki durup baktığımda da mesela, yaptıklarım da bana, yani, bir tecrübe, bir şey, fayda sağlamış. Neden hep yapamadıklarımızın pişmanlıklarını yaşıyoruz yani?
Firdevs, daha önce bu pişmanlık konusunda bir program yapmıştık. Hiç rastladın mı bilmiyorum.
Evet, izledim.
Bu hepimizin derdi. Hatırlıyor musun peki pişmanlık ne içindi aslında? Şimdi geçmişte olmuş bir şey olmasın, niye oldu, Allah kahretsin demenin kime ne faydası var? Yani geçmiş bitmiş zaten. Ne dedik? Pişmanlık aslında şunun içindi. Şimdi yapacağım bir şey yarın beni pişman edebilir mi? Bunun muhakemesini yapabilmek için pişmanlık diye bir ileriye yönelik projeksiyon sistemim vardı. Ama biz bunu terse kullanıyorduk, dikkat et. Hep geçmişte şöyle oldu, tüh keşke olmasaydı, o yüzden ben bugün bu haldeyim. Ve dikkat et, bunlar genellikle pişmanlık değil, şikayet için kullanılıyor. Şikayetle cesaret aynı bünyede olmuyor. Bir insan şikayet etti mi hiçbir şey yapmasına gerek kalmıyor. Tembelliğin, gelişmemenin ve konfor alanında kalmanın garantisi sürekli şikayet etmek. Biz aslında pişmanlık hissetmiyoruz. Geçmişe dönük diyoruz ki, şöyle olmasaydı bak ben de süper olurdum. Zamanda ısrar etseydim ben bu bölüme gireceğim diye bak ne etseydin. Etmediysen şimdi ısrar et. Neden o geçmişteki olmamış şeye tutunup bugününü berbat etmeye devam ediyorsun? Bu bizim bir tarafımız arkadaşlar. Bunu zapturapt altına almayı öğrenmek lazım. Ben kendimi arada bir evde böyle yakalıyorum. Ah işte zamanında falan. Kendine gel, tak tak. Hayır, konu o değil. Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi elindeki fırsatlar ne? Ve bir an sonra neler yapabilirsin?